Gerçekten çok
Yemin ediyorum var ya, şu anılar çok iyi anılar Kemal göster.
Ne lan o?
Bekle bir şey diyeceğim. Bir 5 dakikalığına herkes kendine iyi davranabilir mi?
Senin anan sikim ya.
5 dakikalığına.
Abi gerçekten 5 dakikalığına Erik Dalı birbirine çok iyi davranıyor, tamam mı?
5 dakikalığına. Herkes kendine iyi davranıyor. Okey.
5 dakikalığına böyle.
Tamam. Tamam okey.
Tamam.
Tamam, saat 1 diye alıyorum.
Yok
Bir şey diyeyim mi?
Saat 1'i
Hepiniz adamsınız.
Bir şey söyleyeceğim. Dur, dur, dur.
5 geçe.
Tamam. Bir dakika Kemal.
Heh.
Bayram harçlığımı verebilir misin kardeşim? 300 TL.
Kemal evet, bayram harçlığımı verebilir misin benim de?
Evet. Kemal ellerinden öper cansın içi varsın gerçekten.
İban attım sana özelden.
Evet. Şimdi bu...
Ananı sikeyim.
Bu kim oğlum?
Eski fotoğrafım ya. Orospu.
Onu diyor. La, sakin ol. 5 dakika bir 2 second dedim amına. Siktiniz ana bacı bırakmadınız lan.
Tamam hadi 5 TL'mi dur. Bino Game atayım.
Ya seni ne dileci çıktı sikeceğim ha.
Al abi.
Abi Eray sen bak
Bayramda bir bayram geldi ha.
Heh.
Al abi Big Green.
sen okey duyar kasmayı öğrenmişsin ama burada Duyar King var.
Ya
Bunu hiçbir zaman unutma. Dolar olmuş bu halde ben bir eve bakıyorum, Elsa'ya bakıyorum. Yengen var burada.
Abi ya.
Aynı zamanda Mehmet amcam var. Gülay teyzem var. Sen kalkıyorsun bu ev geçindiren adamdan kalkıp üzerine 500 lira para istiyorsun. Sırf
Yazık lan sana.
Evet.
Eray'ın keyfi için.
Yazık lan sana.
Şöyle.
Sırf Eray'ın keyfi için.
Yazık lan sana.
Bu elektriği kim ödüyor?
50 TL istesene.
Bu interneti kim ödüyor?
50 TL iste atsın işte çocuk sana.
Şerefsiz.
50 TL iste atsın işte çocuk sana.
50 TL ver o zaman Kemal.
Gözün mü aç?
50 TL ver.
Beni de say havlarım dedi birisi. Euro Holmes da var.
şey ya.
O zaman
Oğlum ben de Kemal'in büyüğü olduğum için Kemal'e 500 verecektim de bu söylediğinden sonra cidden ben de ev geçindiriyorum sonuçta yani veremem şu an.
aynen o zaman. Aynen.
Doğru oldu.
Big Reis o geçindirdiğine bizim sayemizde ha.
Deriz bu arada.
Harbiden gidersen giderim mi?
Deriz bu arada siktir gidersen.
Demem ki. Siz giderseniz ben
Desene.
Diyemen ki.
ne yaparım?
Bir desene.
Diyemen ki ardından gelen ifşaları biliyor.
Hadi erkek sen de.
Siktirin gidin.
Çık Jurox.
Tamam. Tamam gel. Sessiz oldu ki buralar sessiz. Tamam, bugün yayın kapanana kadar birbirimize iyi davranıyoruz.
Evet.
Tamam, bu saatten sonra.
Tamam lan. Tamam. 1 2 3 tık.
Kimse ifşa atmıyor. Bak bunu bozan da heh,
Bir dakika. Heh, ben onu diyeceğim. Ha, onu diyecektim ben de.
25 TL'lik çekiliş yapıyorum.
söyle.
Steam oldu.
Hayır, bunu bozan 600 liralık Steam Wallet dağıtıyor. Hadi bakayım.
Ebenin amı.
Ebenin ham.
Hadi bakayım.
Onu bu bize aşağılamamız.
Tamam.
Onurcan biz o kadar paramız yok.
Bir dakika. Bir dakika tamam.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
Cidden bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Bunu bozan ilk toplantıda, ilk buluşmamızda diğerlerine yemek ısmarlıyor.
Tamam lan.
Okey.
Ama var ya iyi yemek ha, böyle iyi yiyeceğiz.
Bir şey değil mi?
İyi yemek.
İyi yerim.
Sağlam yemek.
İyi yerim.
Sağlam yemek.
Oradan da canlı yayın.
Yok. Dur dur,
Aa
Bak
Emre'nin haberi yok şimdi
evet.
bak Kemal ne attım bak bak Kemal.
bundan. Çağıralım, Emre bize kötü davransın, Emre'ye kilitleyelim.
Emre'yi sinir. Aynen. Nerede Emre?
Çok mantıklı.
Nerede Emre?
Emre'yi arasana. Emre'yi arasana.
Yok ben Emre'ye yazdım şimdi.
Çok yemek.
Dikkat et düzgün davran diye.
Onurcan senin ben amını sikeyim ya.
Şaka lan.
Oh kaybetti! Kaybetti!
Ah.
Kaybetti Jurox.
Onurcan.
Jirox?
Yok.
Aa.
Onurcan bizden değil.
Kaybetti.
Onurcan bizden değil.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
Boku yedin Jirox.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hayır. Hayır.
Mantıklı bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Abi ben bir şey diyeyim mi Jurox?
Mantıklı bir dakika, beni bir dinle. Beni bir dinle.
Ben bir şey diyebilir miyim? Ben bir şey şu an ben konu ben böyle şeylik yapıyorsun Jurox'a.
Beni bir dinle. Beni bir dinle. Çıktım erik dalından.
Çoktan kaybettin oğlum.
Çıktım erik dalından.
Çoktan kaybettin.
Çıktım erik dalından. Çıktım, kendi kanal açıyorum ayrı.
Tamam, bugün yayın sonuna kadar şu an bir daha başlıyoruz tamam.
Ben Onurcan arkadaşımla
Jurox'un ver.
Tamam, bir daha başla. Bir daha başla.
Jurox'un var. Ben onu sayarım Jurox. Ben onu söyleyeyim. Ben onu sayarım.
Hayır abi. Abi başlamadı ya.
Tamam. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Bu yumuşatılmış bir tamam.
Başlamadı.
Yemekten sonraki çayları, içecekleri sen ısmarlıyorsun Jirox. Onu
Aynen.
Ya oğlum
Tamam, içecek. Yo, en az bir
Bu bir ceza Jirox.
hayır abi, bir şey diyeceğim.
şey.
Kazanmasam bile her türlü şey yaparız. Onda sıkıntı yok da harbiden başlamamıştı oğlum.
Hayır, içecek tatlı, içecek tatlı sende.
Emre'yi kandıracaktık.
Ben artık bilmem.
Kemal ne tatlı yediğini biliyor musunuz bu chatsiz? Kemal yemek yemiyor, tatlı yiyor.
Senin gibi yarak yemiyor en azından Jirox.
Geç kaybetti.
<laughs> Kaybetti.
Geç kaybetti.
Kaybetti.
Abi
Kaybetti.
Kaybetti, öde,
Vikrains.
harbi girdi.
Vikrains öde.
öde, öde oğlum.
Girdi.
Öde.
Öde, öde
Öde. Öde.
Öde,
Öde.
Big Reis, öde Big Reis.
öde, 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 öde.
Vallahi başlıyor demişti. Başladı demişti. Şu an kayıp.
Başladı, başladı abim.
Hayır, hayır, hayır.
Yo, yo yemekte.
Başladı, bana ne?
Abi ooo, hepinizin amını sikerim.
Ben duygu.
O zaman kalkıp
Hayır hayır hayır, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Big Reis kaybettin abi. Ben duygusal olarak çöküşteyim şu an.
Yo.
Bir şey söyleyeceğim Kemal. Adam akıllı yeniden başlayalım bak. Herkes için.
Harbiden
Bir şey diyeceğim.
olmaz.
1.10'da başlar.
sıfırdan başlayalım mı?
Olmaz.
1.10'da başlar bak.
Adam akıllı dedi.
Tamam, 10 geçe başlıyor.
1.10'da başlar.
10 geçe başlıyor.
Adam akıllı olmaz bu
Tamam, düzgünce başlıyor.
Tamam.
arada.
Düzgünce başlıyor. Düzgünce başlıyor. 10 geçe başlıyor.
Tamam şimdiden söyleyeyim.
Ben şimdiden söyleyeyim, Eray ananı sikeyim.
10 geçe Jurox senin amına koyayım şimdiden. Ben de
Hayır hayır, öyle yok, öyle yok, öyle yok. Çelik ayna.
Tamam tamam.
Tamam 1.10 1.10 1.10
Öyle yok.
Daha var, daha var.
1.10.
40 saniye, 40 saniye var.
Tamam, ben hemen okuyorum. Ben hemen okuyorum. Geliyorum. Oğlum.
Fena.
Oğlum buraya artık sponsorluk mu alacağız?
Çok iyi.
Oha.
Uuu.
Gerçekten iyi ha.
Zaten aynen sponsorlarım. Haydi.
Tasarım olmamış.
Ağzını eğen kim?
Kötü davrandın.
Ağzını eğen kim? Ağzını eğen kim?
Eray, Eray, Eray,
Kötü davrandın Eray.
Eray 1.11 saat 1.11 Eray.
Eray. Öde, öde.
Saat 1 öde. Eray.
Ya kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Eray. Hayır. Hayır abi, bunun kaçışı yok bu arada.
Kendini tutamadı ya.
<laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Eray GG. Böyle bir şey yok. Saymam ki buna.
Eray öde, Eray öde,
Ağlasam da say bak.
Bir dakika.
Otur ağla.
Eray öde.
Bunu bir dakika. Yaptıysa ben de bu eli pas geçiyorum ve 11.13'te başlıyoruz.
Ya öyle bir şey mi olur ya?
Ya oha abi, o zaman
Bana ne abi?
Ve abartmayın.
herkes öyle yapsın.
1.13. O siz de yaptınız, bana ne?
Abi o zaman şimdi Kemal kaybedecek, Kemal de diyecek aynısını.
Abi o zaman herkes ödesin kendi hesabına. Aynı mantığa çıkıyor. Salak mısın çocuk?
Aynen. Doğru.
İyi.
Hayır abi. Bak Vikrens'te Jurox'u da saymıyorum ki ben.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Jurox bize o tatlıyı ısmarlayacak.
Bir dakika abi. Ben kardeşim sizin sikiniz sağ olsun.
Tamam.
Ben size o tatlıyı ısmarlarım, tamam mı?
Sik dedi.
Ben de ısmarlayacağım.
O zaman ben de bunu pas geçiyorum.
Ya geri zekalı, oyunda değiliz. Bekle Kemal.
He bitti. Tamam.
Bekle, başladı bir şey yok.
1.15'ten itibaren 1.15'ten itibaren tamam mı? Kimse o işte Eray saymadı o saymadı diyemeyecek.
Gerçek.
Tamam.
1.15'ten itibaren kim bir şey yaparsa, kötülük yaparsa arkadaşına
Onun gerçekten amına koyayım ve
Tamam.
Tamam.
onun gerçekten amına
Dur dur dur.
yemeği
koyayım ve
Bak.
ısmarlar abi.
evet.
Yemeği ısmarlar.
Aynen öyle.
Tamam.
Kaçış yolu
Tatlı
Ismarlayan
bırakmıyorum.
çay, tatlı çay, Vikrains, Eray ve benden, tamam mı?
kim? Okey.
Tamam, son bu, son bu.
Tatlı çay. Hadi son
1.15 mi dedin?
Bak.
başlar. 1.15.
Tamam.
1.15.
Kaçış yok. Bunu 1.15'e kabul ediyor musun?
<clears throat>
Yok.
Aynen, kimse işte aynen kabul ediyorum.
Okey, tamam.
1.15'e kabul
Tek tek
Kabul ediyorum.
ediyor musun Jrokez?
kabul aynen.
Kabul ediyorum.
Tek tek
1.15'i kabul ediyor musun Kemal?
Tamam.
kabul ediyorum.
1.15'i kabul ediyor musun Kemal?
Kemal.
1.15'i kabul ediyor musun Onurcan?
Evet ediyorum.
1.15'i kabul ediyor musun Eray?
Evet.
1.15'i kabul ediyor musun Ramus?
Yes.
Ben de Witcher'ın kaskı olarak 1.15'i kabul ediyorum.
Tamam bak kimse şey diyemez ha.
Tamamdır abi. Bitti. <clears throat>
İşte Eray böyle yaptı, şöyle yaptı. Kimse diyemez abi böyle bir şey.
Bir şey diyeceğim Jrokez.
Efendim.
Kültürlü erik dalı olacağız. Tam 1.15'ten sonra kültürlü erik dalı, okey?
Çok zor olacak ama deneyeceğiz. Çok zor olacak ama deneyeceğiz.
Diyeceğiz. Kültürlü erik dalı model o.
Kürtüllü ne o?
Ne oldu yasa ağladın mı ifşanı görünce?
Kürtüllü.
Ne oldu yasa?
TL göndermiş. Eray'a ben 100 TL attım. Onu vermezsen unfollow demiş. 3 attı Eray bu arada.
Ya yalan söylüyor ya.
3 attı 3. Dev 3 TL göndermiş. Ne yapıyorsun lan kerhaneci? Dumanladım kaynatıyorum alınma sikerim. Ne <laughs> ne diyorsun?
Kime dedin Kemal? Kime dedin? Saat 1.15 Kemal kime dedin?
Donate abi, donate oldu.
Oğlum ben donate okuyorum. Oha o yok bu arada.
Başladı bu arada ha, 1.15 saat.
Ben sorayım dedim.
Sireni kim
Ne oluyor lan?
He başladı sireni bu.
Jrokez Bey, yazdığıma bakar mısınız acaba?
Başladı sireni.
Efendim Eray'cım bir daha söyle.
Sireni ben açtım.
Yazdığıma.
Bir sıkıntı oldu mu arkadaşlar?
Bu arada
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok.
Yok yok İslam Bey.
Jrokez.
Efendim.
Bu arada yazdığında küfür varsa SS atıp rahatsızsan söyleyebilirsin abi. Yazdığıma bakar mısın dedi ya.
Tamam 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 tamam.
Kötü bir şeyse söyleyebilirsin.
Tamam Eray yaz.
Chat beyefendisi 9.
Tamam.
ayını kutlamış. Başkalarının yolunda yürüyenler ayak izi bırakmazlar. Hadi bakayım oğlum Vikrains demiş. Abi bu gerçekten Elsa ifşa. Bunu Elsa görmesin.
Ama o kızar ki prenses o.
Ya oğlum şunları duyuru kanalıma atmayın.
Atakan yaptın ya.
Millete gidiyorum bu duyuru diye.
Gidiyor gidiyor.
Belanızı sikeyim o zaman.
Ah!
Ha bak nasıl.
Ne?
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 Ne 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 ne?
Ne?
Aha!
Ne?
Kim? Adı ne? Adı ne?
Ne?
Kim? Kim o?
Anlamadım.
Kemal.
Anlamadım Kemal'cim.
Kim o?
Öde.
Öde.
Asiktir.
Öde abi. Bir şey diyeceğim ya.
Asiktir. Kemal.
Bir Nusret mi yapsak ya?
Var
Çok temiz olur ha.
Ha?
Gerçekten temiz olur.
Bir Nusret mi yapsak ya?
Oğlum aşırı zekisin ha.
Abi şimdi Emre İzmir'den, Jrokez Mersin'den geliyor.
Abi bir Nusret'imiz var ya bence.
Ben de İstanbul'dayım. Bir Nusret'imiz var abi.
Bir Nusret'imiz var abi.
Ben de Bursa'dan geleceğim bu arada. Ben de Bursa'dan geleceğim.
Bir Nusret'imiz var. Bir Nusret'imiz var.
Ben zaten İstanbul'da.
Tamam, bir Nusret yaparız ya.
bir Nusret 6.
Oğlum rahatladım şu an ya.
<laughs>
Şu an var ya nasıl rahatladım.
Öde. Öde. Öde öde.
Öde.
Sıra sıra bak, herkes bir bir gidecek. Öde.
Yukarıdan başlayalım, yukarıdan başlayalım.
Ha başla Jrokez.
Öde.
Öde.
Öde. Öde.
Öde.
Öde.
Öde.
Nusret.
Sike sike öde.
Öde.
Ödemesi mi siker? Öde.
Lokum öde lokum.
Öde.
Arkadaşlarım çok yemek yemez. Umarım Emre koca bir danayı gömmez. Umarım Jurox İskender'i 1,5 söylemez. Umarım Vikreysin.
Anasını bile sikeceğiz.
Yarrak.
Öde. Ödeyeceksin oğlum.
Double söyleyeceğiz.
Double çift katmanlı. Arasına kaşar. Sarı kaşar.
Dayı bu lokumu ikile.
Salla. Jurox lokum var.
Avuç dilim baklavaları.
Bir şey diyeceğim. Sarı kaşar ne?
Ula arasında oluyor.
Oğlum sen cheddar mı demeye çalıştın daha demin?
Kemal.
He Seda sarı kaşar değil mi? <laughs>
Sarı kaşar ne?
Adı
Oğlum bir şey diyeceğim.
Kemal.
Seda mı onun?
Kemal.
Kemal bak sana bir dakika kalbini indireyim mi senin?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ha.
Hesapladım. 6 kişi böyle her şeyi şarabını şunu kadar yersek 7000 lira.
Ulan Ramos ya.
Ne
7000
Kaç para?
kadar?
Güzel, iyi fiyat, iyi fiyat.
Kaç TL abi?
Ne?
bir 7000 giriyor sana Kemal.
Abi
Siktir git lan, manyak
Oo.
çok güzel ya.
mısın?
Abi bir şey
Lan oğlum bir Müslüman zaten o kadar şey yemez lan. Manyak mısın?
Kemal bir şey diyeceğim.
Aç insanları düşün.
Kemal.
Yo yeriz vallahi.
Sokakta kalan.
Kemal.
Anasını bile.
Oğlum ne şey pis adamlarsınız ya.
Kemal.
Kurbanı da aradan çıkarttık.
Bir de vlog Kemal. Bir de vlog çekersin oraya sen. Üf, Nusret'e gittik diye.
Nusret'te ağzımıza verdiler.
Nusret ağzımıza verdi.
<laughs>
Düşünsene Nusret Jurox düşünsene Nusret ağzımıza veriyor.
En sonunda ben ama hesabı öderken de elime veriyor değil mi böyle? Kalıyorum böyle.
<laughs>
O komik işte, o komik.
Ya, bir şey söyleyeyim mi? Eline verirse şanslısın yalnız.
Bence de eline verirsin şans.
Vic Reis kaybettin.
Aa!
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Doğru tamam.
Salak.
50-50.
Tamam.
Zaten Kemal kaybetti değil mi?
Geçti.
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Kemal.
Bir şey diyeceğim. Emre yoktu burada. Yani gerçekten Emre gelirse onunkini ödemem.
Emre
Hesabı ödeyeceğim ben.
Neyse Jurox bizimki 3'e bölün oğlum en azından. Onu biz aramızda hallederiz.
Abi Kemal öyle bir şey yer ki yarrağı yersin.
Oğlum.
3'e 3'e bölünür falan fark etmez.
Kemal yarrak bile yer oğlum. <laughs> Biz iyi para veriyoruz diye.
Ben bir ara okumuştum böyle şey.
Ufukçum özür dilerim.
24 ayar altın tozu döküyorlardı baklavaya falan. Onlardan söylemezsiniz umarım.
Kemal.
Altın tozunu niye döküyorsun baklavaya amına koyayım ya?
Ne yapacaksın? Altın mı sıçacaksın amına koyayım Kemal?
Değişik değişik. Onlar lüks fanteziler, ben hiç denemedim.
Sıçtın mı çeyrek altın mı çıkıyor? O nasıl bir şey amına koyayım?
He.
Tozlardan böyle birleşi.
Tövbe yarabbim ya.
Ay Allah kahretsin Allah şimdi.
Kemal bir şampanya patlatırız artık orada ya. O da güzel olur.
Oğlum abartmayın abartmayın. Sen ne zaman gördün en son hayatında şampanyayı?
Bir şey diyeyim mi? Bu yemek en çok Onurcan'a ha. Bu yemek en çok Onurcan'a yaradı galiba.
Allah Allah. Çocuğun ağzının suyu aktı ya. Ben Nusret falan da demedim ki, yemek yedireceğim dedim. Doğru mu?
Bizi şeye götürdü.
Yo, ama sonuçta kazanan biziz, biz seçiyoruz dedi.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Aynen biz seçiyoruz.
Biz ne dedik? Yemek yiyeceğiz dedik.
Bu arada yemek.
Tamam, chat'e soralım, nereye gidelim chat?
Tamam.
Chat nereye gidelim abi? Chat nereye gidelim?
Oğlum chat Nusret'ten daha yüksek bir yeri söyleyecek şimdi.
Chat nereye gidelim abi? Nusret Dubai.
Karıya diyorlar.
<laughs>
Nusret Dubai abi. Nusret Dubai abi.
<laughs> Dubai'ye bir de.
Biri ananızın amına orospu çocuğu seni siktim ki bak.
<laughs> Bir de 3 aylık abone ya.
Bu arada bir dakika ya. Böyle bir durum var. Burada ısmarlaması gereken biri varsa Fuat o da ya. GameX'e geliyor.
Dubai deyince aklına geldi değil mi?
Evet.
Onu başka akşam Onurcan, onu başka akşam.
Harbi oğlum. Gerçekten ama bak Fuat'a bir iyi bir iteleyelim. Çünkü bak
Kemal.
Harbi
Kemal.
hepimizin tek tek kliplerini alıp alıp atıyor bak çocuk.
Yok yok. Abi zurna dürüme gidiyor muyuz Kemal?
Hepimizin. Zurna dürüme götürüyorum abi size.
He?
Tamam.
Abi zurna <laughs> niye abi zurna
Fuat da mı?
Ben zurna dürüme götürüyorum abi sizi.
dürüm?
70 santim 70
Yok Kemal.
Abi lanet olsun yine ağzımıza
santim.
Kemal Fuat da morları götürsün.
verecekler zurnayı ya.